Değerli kardeşlerim, hadis inkarcılarına şu üç soruyu sorun. 1. Resulullah Aleyhisselam'ı seviyor musun? Diyecek ki tabii ki seviyorum. İkinci soru, o ne yaptı da sevdin? Diyecek ki bize Kur'an-ı Kerim gönderdi. Hemen sorun, sen bu Kur'an'ı ondan almadın ki. Sen bunu kitapçıdan aldın ya da bir İslam davetçisinden aldın. Haliyle bu kitabı bir kitapçıdan almakla peygamber sevilmez. Ve Kur'an'daki ayetlerin tamamını okuyun. Peygamberle alakalı ayetleri de okuyun. Kalbinize peygamber sevgisi depreşmez kardeşler. Peygamberi sevmeniz için siyerini okumanız gerekir. Hadisleri okumanız gerekir. Onun yaşantısını böyle görür gibi olmanız gerekir. Sen zaten hadisleri sevmiyorsun. Hale senin peygamber sevgin hikaye oldu. Ama işte burada Allah onu örnek alın diyor, onu sevin diyor. E tamam, sen istediğin ayeti oku. Burada peygamber sevgisi çıkmaz. Bunu bil. Çünkü Allah Azze ve Celle diyor ki onda güzel örnekler vardır diyor. Yani onun hayatını adım adım izlemek zorundasın. O da sana ibadet veriyor, sunuyor. Yani buradan sevgi çıkmaz ki. O yüzden kardeşler, hadis inkarcıları peygamberi seviyorum demekte gerçekten yalan söylüyorlar. Eğer gerçekten sevmiş olsalardı, şuna inanın kardeşler. Yani bütün sahih hadisleri okur, onlarla amel etmek isterlerdi. Hatta zayıflarıyla da amel etmek isterlerdi. Hani olur belki de sahihtir hüsnü zanıyla o hadislerle de amel etmek isterlerdi. Ama onların diline ne hadisler geçer ne sahabeler isimleri geçer. Onlar sadece kuru bir eğlence olsun diye Kur'an okurlar vesaire. Ama şunu bilin ki gerçekten hadis inkarcıları ne Allah'ı severler gereği gibi ne de Resulullah Aleyhisselam'ı severler. Rabbim onların bu şerlerinden ümmeti Muhammed'i muhafaza etsin. Amin.